Yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Milletvekilim, değerli dostlar, sevgili hanımefendiler özellikle. Bugün çünkü sizlerin ağzından ve sizlerin gönüllerinden topluma hitap etmek zorundayız. Aslında üç yüz altmış gün, üç yüz altmış beş gün dile getireceğimiz bir duyarlılığı böyle özel günlerde de dile getirmek ve bunu topluma bir mesaj olarak algılatmak, yansıtmak temel görevimiz diye düşünüyorum. Toplumun yarısını oluşturan kadınların mutsuzluğu elbette hepimizin temel sorunu. Bunu gidermek için elimizden geleni yapmak bizim temel görevimiz. Son rakamlar tabii bizde maalesef istatistik bilimi yeterince gelişmediği için son rakamlar dört binden fazla kadının uğradığı şiddet sonucu öldüğünü ortaya koyuyor. Ama resmi raporlara yansımayan en az bir o kadar daha yüreğimizi kanatan, vicdanımızı yaralayan olaylarla karşı karşıya olduğumuzu da biliyoruz. Bunun için aslında üç yüz altmış beş gün sevgiyle, dostlukla, hoşgörü ve paylaşımla kadınımıza, yani toplumun yarısını oluşturan anamız, bacımız, kardeşimiz, bizim can dostumuz, en yakın sırdaşımız, kanımız, canımız olan kadınlarımıza aslında bu sevgiyi her gün yansıtmak durumundayız. Toplumun geleceğinin aydınlık olmasının da temel yapı taşı bence işte bu ayrı gayrılığı ortadan kaldırmak. Toplumun her kesiminde. Sayın Milletvekilim bugün kadını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil eden çok değerli bir kişi. Biraz sonra o da sizlere hitap edecek. Ama parlamentodan başlayarak toplumun her kesiminde nüfusun gerçek anlamda yansıtacağı bir yapıyı da oluşturmak bizim görevimiz olmalı. Onun için hep ben boşuna söylemiyorum. İnşallah ben görevi bıraktıktan sonra bütün mücadelem bu koltuğa da bir kadının gelmesi için olacak. Onu da el birliğiyle başaracağımızı düşünüyorum. Ama yapacağımız gerçekten çok önemli işler var, çok önemli hizmetler var. Bunları ve Türkiye'nin aydınlık geleceğini ancak kadınımızın gerçek gücünü, gerçek dayanışmasını ortaya koyarak sağlayabiliriz. Yoksa gerisi yani eskilerin dediği gibi lafı güzel. Ben e, yani çok büyük bir tabii e, sevgiyle tanık olmuştum. Milletvekili olarak da görev yaptığım dönemde kadınların ilk defa parlamentoda bir parça daha fazla, yani o bir parça daha fazla dediği zaman onlar yirmiler yüzde değil, hani yüzde ikiler üçler düzeyinde arttığı döneme tanık olmuştum. O dönemde bile gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kalitenin, verimliliğin, dayanışmanın Ve en çok da sevgi ve hoşgörünün daha etkin bir şekilde girdiğine tanık olmuştum. Bu bile çok e, belki basit bir gösterge ama bugün hep birlikte biz nikah dairelerimizden de başladık biliyorsunuz. Ben e, aşağı yukarı İzmir'deki bütün sivil toplum e, örgütlerine çok teşekkür ediyorum. Hepsi bu konuda bize müthiş bir destek verdiler. Gerçekten yüreklerini ortaya koydular. Bu konudaki duyarlılıklarını sergilediler ve kadınımızın bu konudaki gücünü gösterdiler. Biz de başta e, nikah dairelerimiz olmak üzere hemen hemen her yerde e, bu etkinliğimizi, yani kadına şiddete dur denmesinin artık zamanının geldiğini ve bu konuda etkin adımlar atılmasının gerektiğini somut bir şekilde ortaya koymaya çalışıyoruz. E, semt merkezlerimizde sayısı on beşe çıkan ki öyle sanıyorum Türkiye'de bu rekor ve beş bine yakın kadınımızı artık biz toplumun içine çekiyoruz. Onlar e, sadece evde bulaşık yıkayan, yemek yapan, evi temizleyen, ütüleyen insan olmaktan çıkıp üreten insan konumuna da geçiyorlar. Okuma yazma öğreniyorlar, yabancı dil öğreniyorlar, hatta güzel sanatlara yöneliyorlar. Yani o hani bizim canım gecekondu diye küçümsediğimiz bölgelerde yaşayan kadınlarımız artık resim çiziyor, şarkı söylüyor, hatta içlerinde bale kursu açılmasını isteyenler de var. İşte bunlar aslında toplumumuza yansıyan güzellikler. Bu güzelliklere çorbada tuz misali katkı koymaktan da hiç kuşku yok ki büyük mutluluk duyuyoruz. İyi ki varsınız. Kadına şiddete hep birlikte dur diyeceğiz. Bu aslında bizim bir temel görevimiz olmasının yanı sıra Türkiye'nin aydınlık geleceğinin de temel sigortası. Bu duygular içinde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün sokak sanatçısı kardeşlerim Avrupa örneklerinde olduğu gibi bu mücadelede öyle sanıyorum ki e, sanatın gücüyle de e, bu işin ne kadar anlamsız, ne kadar yararsız ve ne kadar çağ dışı olduğunu gözler önüne seriyorlar. E, bu anlamda hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah kadına şiddetin elbette hemen bir anda böyle bıçak kesildi gibi kesilmesi mümkün değil ama toplumun bir kara yazgısı olmasından çıkması için elimizden geleni yapacağız. Biz bunun için sonuna kadar sizlerle beraberiz. İçten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Konak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Tartan'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Profesör Doktor Binnaz Toprak'ı alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Her şeyden önce böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için.